Kim? Tamam, ona bir kart vereyim. Sarılı mı?
Evet.
Sakin ol ya. Gidiyor, sesin gidiyor. Ayıp ediyorsun ha. Bir saat konuştun, şimdi mi acın geldi? Olmaz. Sen neyse burada sana göre en iyi hangisi 3 kişi? Hatta birden 2, 3'e sayacaksın. Çınar biraz sakin oynar mısın?
Kaç kişiyi söyleyeyim?
Ne oğlum?
Kaç kişiyi söyleyeyim?
Kaç kişi?
Kaç kişiyi söyleyeyim diyorum.
3, ilk 3.
Tek başıma.
Ay.
Emo turnuvada ofansif oynama.
Gel.
Gördün mü küçük çocuğu?
Baba.
Forvet'te var ya. Gerisi.
Lan bunlar bir tane gol attı mı? Baba bunlar gol attı mı baba? Bak şunlar gol attı mı?
Çabuk ol.
Gel.
Orada orada.
Baba. Bak daha az önce biraz soğuk oldu.
Şu an 2-0 mı 3-0 mı?
Baba 2-1 ya. Ama şu takım iki tane atmadım baba.
Bu takım attı.
Ama bu takım bir tane.
2-0 mı?
Baba 2-0 kim yeniyor?
Bunlar.
6'ya mı? Baba ikinci gol atmadılar ki baba. İki tane bunlar attılar, bir tane bunlar atmadı mı?
Onlar hiç atmadı oğlum. Bu kale hiç gol olmadı.
Baba şu orta sahadan başlarken atmadılar mı?
Yok, dışarı gitti o top. Bak izle.
Ya ben onu bravo dediklerinden gol attılar sandım. Bu kafasına <laughs> demir adam kafası kafa topu.
Hı.
Ama gerçekten bunlar baba kafa. O bir gün bana de ki bu futbolculara hep kafayla vurun de. Sadece kaleci ayakla pas atması için.
İlk 3. 4 de olabilir. İlk 4.
2 2
Tamam, hangileri?
Ben antrenmana geleceğim hocam, bir türlü gelemiyorum.
şu Yusuf abi, bir de şu Arda Güler.
Tamam. Arda Güler ha. Başka yok mu?
İdris hocam.
Heh.
Ben antrenmana bir türlü geleceğim hocam. Çok kaleci vardır diye gelemiyorum hocam.
Baba.
Biraz evet.
Baba.
Bugün bile 6 tane, 5-6 tane kaleci geldi.
Baba. Bu 4 tane sayabilirim bak baba. Baba.
Hı.
O baba Yusuf abi yine şu Arda Güler. Bir de 2 tane takımın da kalecisi.
He, başka.
Onlar iyi kurtarıyor. Ama bu daha iyi kurtarıyor.
Başka iyi oynayan yok.
Bakayım.
Mesela 7 numara 8.
Şey yapabilir de. Kafasıyla. Ondan baba altına kafa topu 2 yazarsın. <laughs> Tamam mı? Kafa topu 2. Onlar da adamlar derler ki adam gerçek hayatta kafa topu 2 yapmışlar. Bak şu anda o gol olmuş. İnşallah çocuk.
O çocuk mu?
Yok. Baba ben buraları hatırlamıyorum ki. Gol be. Gol, gol, gol. Baba neden Yaren teyzem gibi bizi istemiyorlar?
Oğlum onlar 4 kişi görüşeceklermiş. Sürpriz hazırlamışlar.
Baba 4 kişi değil 3 kişi.
İşte bir de Yaren teyzenin arkadaşı varmış.
Ama baba küstüm baba. Her zaman böyle yapıyorlar.
Oğlum biz zaten bizim için iyi oldu. Niye hediye almamıştık? Şu an bu arada konuşmalarımız burada kaydoluyor. Yaren teyzen YouTube'dan bunu izlediğinde duyacak. <laughs>
Hayır Yaren teyzem bir tane maçı bile izlediğini görmedim. Onun short izlediği bile yok. O da video, o da futbol maçı. Hani voleybol olsa belki.
Buna bir şey ekleyemez misin baba müzik? <laughs> O müzik ekleyemez misin baba? Olalım. Baba ben o şu takımın gol atmasını seviyorum.
Korner.
Baba baba, inşallah baba. Küçücük çocuğu bırakıyor. Küfür etme dedi, söyleyeceğim dedi.
Annem bugün ne yapacak? Kuru fasulye mi başka bir şey mi?
Kuru fasulye olabilir çünkü kuru fasulye yapıyordu.
O yetişmez değil mi?
Ay nohut yapıyordu, nohut.
Numara 8 numara 10 numara.
10 numaranı sevmem baba.
Hangisini?
Onu sevmiyorum. Çünkü benim ayağıma var.
Sarıyı mı?
Evet. Bak baba 19 olabilir.
Abi sizce hangi sınıf kazanır?
19 şu an elinde top olan.
Bilmem.
Bak hocam.
O olabilir.
Şu an 3-1 mi ne?
Yok hocam ya.
Baş baba o değil.
Maç kaç kaç?
Bir.
Kim önde?
Ya baba bir şey diyeceğim baba. Baba. Baba diğer olarak baba şu 19 numara Lamine Yamal.
Heh. Hı.
Başka söyleyeyim mi? Bir de şu.
He. Evet.
Çınar telefonun Ali'de. Öleceğim yarabbim. Hocam ben de gireyim mi? Ben de mi? Ben de gireyim mi hocam? Hocam ben de hocam bizi çekme. Biz çekme ya hocam. Hocam bizi çekme.
Şimdi dönüp sizi çekeceğim. Bekleyin.
Çekin hocam.
Ey, öne geçmeden sevinirim ben diyor.
Bak altına onu yazma. <laughs> Altına yaz.
Ne yazar?
İşte de ki.
Öne geçmeden.
Baba. Bak baba işte bak o sınıfın şeyini sonra de ki oradan bir çocuk bir tane gol attı ama ben
Hocam bizim sınıf değil demiyorum ama çok pis gol attı.
Sakin sakin.
Hocam.
Çınar sen.
Hiçbir şey yapmadım. Ya hocam bak yeter ha.
Faul. Çınar, o elini kırarım. Hangisi iyi? Hangisi iyi oynuyor?
Hangilerinden?
Bunlar işte bak, en iyi 3 kişiyi say diyeceğim sana.
Şu mu Neymar?
İşte yani bak, en iyi hangi 3 kişi?
Ben Neymar.
Tamam, başka?
Bekle. Tam bak. Tam bak. Baba şurada. Baba diğer takımdan da baba.
Hı.
Şurada.
Evet.
8 numara. Bir de şu aradakiler.
Hocam kaleci bile diyor ayağına bassın diye.
Ali sakin ol Ali.
Bak bir de bu baba. Bir de bu baba sence?
Olabilir.